Ben Fikret, yirmi beş yaşında, Aydın'ın küçük bir köyünde doğup büyümüş bir gencim. Çiftçilikle uğraşan bir ailenin tek evladıyım. Arkadaşım Cengiz'le birlikte birkaç senedir limon ve zeytin üretimi yapıyoruz. İşimiz gereği boş vaktimiz çok oluyor. Ben de bu boş vakitlerimi çocukluk aşkım Hazal'ı görmeye harcarım. Ona delicesine aşıktım. Çok güzel, kibar ve narin bir kız. Onu köyde ne zaman görsem kalbim duracak gibi olurdu. Hazal'ın da bana gönlü vardı ama aile baskısı nedeniyle hiçbir erkekle konuşmazdı. Bizim aşkımız öğlen saat on iki civarında çeşme başında yaşanırdı. Her gün saat on ikide çeşmeden su doldurmaya gelir, ben de onu biraz ileriden izlerdim. Benim bakışlarımı o da fark ediyor olacak ki ara sıra göz ucuyla bana bakıp gülümserdi. Yine günlerden bir gün saat on bir buçukta çeşmenin karşısına oturup Hazal'ın gelmesini bekliyordum. Onu tekrar görmenin heyecanı kalbimin daha fazla çarpmasına neden oluyordu. Fakat bugün bir ilki yaşadım. O gün sevdiğimi saatlerce çeşmenin karşısında bekledim. Fakat gelmedi. Hazal her zaman aksatmadan aynı saatte burada olurdu. Onu görememek beni çok üzdü. O gün eve hayal kırıklığıyla gittim. Ertesi gün aynı saatte yine gittim. Fakat Hazal yine gelmedi. Bu durum iki hafta kadar devam etti. Hazal artık çeşmeye su almaya gelmiyordu. Belki de ailesi benim onu beklediğimi fark etmişti ve kızı artık göndermiyorlardı. Ya da ikinci ihtimal olarak kızı birileri isteyecekti ve bu yüzden Hazal'ı göndermiyorlardı. Onu göremediğim her gün iyice deliye dönüyordum. Daha fazla dayanamadım. Aileme bu kızı istemeye gideceğimizi söyledim. Babam duyunca çok şaşırdı. Önce haber verelim. Onların niyeti var mı öğrenelim. Çat kapı istemeye gidilmez. Zaten babası aksi adamın teki diyerek karşı çıktı. Fakat benim kaybedecek vaktim yoktu. Derhal istemeye gitmemiz için ailemi güç bela ikna ettim. Arkadaşım Cengiz'e merkezden çikolata ve çiçek aldırdım. Hazal'ların evine gittik. Babam kapıyı çaldı. Bir süre sonra evin avlusunun kapısını Hazal'ın babası açtı. Morali oldukça bozuk gözüküyordu. Bizi kapıda çikolata ve çiçekle görünce şaşkınlık yaşadı. Buyurun dedi. Babam lafa atılıp hayırlı bir iş için geldik Kazım'a dedi. Adam bir süre duraksadı ve ardından içeri buyur etti. Salona geçtik. Hazal'ın anne ve babası karşımıza oturdular. Odada derin bir sessizlik vardı. Gözüm her yerde Hazal'ı arıyordu. Babam sessizliği bozmak için direkt konuyu açtı. Kazım'a, dediğim gibi hayırlı bir iş için geldik.
Bizim oğlan kızınız Hazal'ı görmüş ve çok sevmiş. Allah'ın emri, peygamberin kabriyle kızınız Hazal'ı oğlumuz Fikret'e istiyoruz dedi. Hazal'ın babasının morali iyice bozuldu. Avucunun içiyle alnını ovaladı ve başka zaman gelseniz olurdu ama ben şu an kızımı veremem dedi. Beynimden aşağı kaynar sular dökülmüştü. Dayanamadım ve Kazım amca neden başka zaman dedim. Adam biraz sinirlendi ve vermiyorum evladım, vermiyorum diye çıkıştı. Ben de sinirlendim ve ben kızını delicisine seviyorum. Hem de çocukluktan beri. Kötü alışkanlığım yok. İşimde gücümde bir insanım diye kendimi savundum. Adam duraksadı. Derin bir nefes alıp bak evladım, sorun sende değil. Kızım birkaç haftadır çok kötü durumda. İnşallah düzelince ben size haber gönderirim dedi. Telaşla Hazal'ın neyi var Kazım amca? Ne olur yardım edebileceğim bir şey varsa yaparım dedim. Adam ayağa kalktı ve beni işaret ederek sadece sen gel dedi. Beraber evden çıktık ve alt kattaki kömürlüğe indik. Kapıyı yavaşça açtı. Duvardaki gaz lambasını yaktı ve içeri girdi. Ben de arkasından devam ettim. İçerisi ahırdan bozma bir kömürlüktü. Pislik içindeydi. Duvarın kenarında bir yatak vardı. Adama dönüp buraya neden geldik diye sordum. Yaşlı adam umutsuzca bu gaz lambasını al ve yatağın altına bak dedi. Gaz lambasını aldım ve yatağın dibine geldim. Altına eğildiğimde şok geçirdim. Yatağın altında Hazal bana bakıyordu. Gözleri sararmış, tüm derileri çatlamış ve teni mosmordu. Öylece bana bakıp tıslıyordu. Hemen kalkıp babasına döndüm. Ona ne oldu böyle diye sordum. Babası başını öne eğdi ve kızıma cin musallat oldu. Kızımın durumundan kimseye bahsetme. Eğer onu kurtarırsan ben de sana kızımı vereceğim dedi. Adama Hazal'ı kurtaracağıma söz verdim ve ailemi alıp evden çıktım. Annem ve babama eve dönünce de durumu Cengiz'e anlattım. Cengiz de duyduklarına inanmakta güçlük çekti. Bir süre ne yapacağımızı düşündükten sonra Cengiz'in aklına bir fikir geldi. Civar köylerden birinde tanıdığı bir hoca vardı. Onunla görüşüp müsait bir zamanda köye getireceğini söyledi. Bunu duyduğuma çok sevinmiştim. Bir hoca bu durumu çözebilirdi. Ertesi gün erkenden Cengiz'in barakasına gittim. Cengiz içeride hala uyuyordu. Penceresini yumruklayarak uyandırdım. Cengiz uykulu gözleriyle yataktan kalkıp kapıyı açtı ve dışarı çıktı. Ona hocayla konuşup konuşmadığını sordum. Cengiz kafasını salladı ve konuştum kardeşim. Bir iki saate köye gelir dedi. Barakanın önünde birlikte kahvaltı yaptık. Ardından Cengiz'in telefonu çaldı. Arayan hocaydı.
Cengiz'le telefonda görüştü ve hocayı köyün girişinden alıp Hazal'ın evine geldik. Babası durumu hocaya anlattı. Ardından elime lambayı alıp Hazal'ın bulunduğu kömürlükten bozma odaya girdi. Ben de kapıdan baktığımda Hazal'ı gördüm. Ayakta öylece dikiliyordu. Sapsarı gözleriyle öylece bize bakıyordu. Dünden bugüne yüzü daha da korkunç bir hal almıştı. Zavallı kızcağız oldukça zayıf düşmüştü. Hoca yanına gitti ve bir süre inceledi. Ardından yanından çıktı ve ailesini çağırdı. Hepimiz merakla hocanın ne söyleyeceğini bekliyorduk. Zavallı kıza Cühenna kabilesinden erkek bir cin musallat olmuş, bedenine girmiş ve kızını öldürene kadar bedeninde kalacak. Ama bu onu kurtaramayacağımız anlamına gelmiyor. Bu işlem için sadece bana bir fedai lazım. Kız, ben ve fedai üçümüz odada bulunacağız. Başka kimse istemiyorum. Fedai sayesinde kızın vücudundan cini çıkarıp öldüreceğim. Burada kız için fedai olabilecek birisi var mı diye sordu. Babası ve anası bana baktılar. Ben ise benden önce babasının atılmasını bekliyordum ama olmadı. Bir süre sonra öne çıkıp ben fedai olurum dedim. Hoca başını salladı ve ailesini evden çıkardı. Ardından beraber Hazal'ın odasına girdik. Hoca yerlere mumlar yaktı. Ardından Hazal'ın boynuna köpek tasmasına benzer bir tasma ve zincir bağladı. Dizleri üzerine çöktürüp zinciri tutmamı söyledi. Ardından elime ufak bir kesik attı ve kanımın zincire dökülmesini sağladı. Ardından karşımıza geçti ve eline bir parça etle ekmek bıçağı aldı. Ardından cinli hablena, es-seferun diye ardı ardına tekrarlamaya başladı. Elindeki bıçağı kaldırdı ve elindeki ete saplayıp yavaşça yarmaya başladı. O sırada Hazal öyle bir şiddetle bağırdı ki ev zangır zangır sallanmaya başladı. Hoca eti kestikçe Hazal dehşet veren çığlıklar atıyordu. Çok korkuyordum. Arada bir kafasını bana çevirip bakıyor ve ardından çığlık atmaya devam ediyordu. Odanın içine bir sürü siyah gölgeler dolmaya başladı. Hoca aynı kelimeleri tekrarladıkça benim başım dönmeye devam ediyordu. Bir süre sonra dayanamadım ve olduğum yere düşüp bayıldım. Saatler sonra gözlerimi açtığımda evdeydim. Başımda annem, babam ve hoca vardı. Ne olduğuna anlam veremedim. Hocaya ne oldu diye sordum. Hoca gülümsedi ve kızımızı kurtardık delikanlı. Ama birkaç gün dinlenmesi lazım. Aynı şekilde sen de dinlen dedi ve evden ayrıldı.
Geceye kadar yatakta öylece uzandım. Midemde bulantılar oluşmaya başladı. Yataktan kalktım ve kendimi güç bela lavaboya attım. Elimi yüzümü iyice yıkadım ve kafamı kaldırıp aynaya baktığımda gözlerimin tıpkı Hazal'ınki gibi sapsarı olduğunu gördüm. Gözlerimi açıp kapadım ama yine sarıydı. Korktum ve koşarak babamların odasına gittim. Telaşla kapıyı tıkladım ama açan yoktu. Dayanamadım ve hızla kapıyı açtım. Gecenin bir vakti anne ve babamın yataklarında olması gerekirken ikisinin de odada olmadığını fark ettim. Daha fazla telaşlandım ve koşarak evin her odasına baktım. Kimseler yoktu. Kendi kendime nereye gitti bunlar derken bir anda elektrikler gitti. Ardından içeriden bebek ağlama sesi gelmeye başladı. Çok korkmuştum. O anda ne yapacağımı bilemedim. Dış kapıya koştum ve kapıyı açmaya çalıştım. Fakat anahtarı bir türlü dönmüyordu. Sanki anahtar ve kapı bir bütün olmuştu. Çok korkuyordum. Ne yapacağım konusunda hiçbir fikrim yoktu. Ağlamaya başladım. Arkamı döndüğümde şok oldum. Karşımda babam sapsarı gözleriyle bana bakıyordu. Baştan aşağı süzdüğümde ayaklarının ters olduğunu fark ettim. Ani bir hareketle babam önümden yürüyüp gitti. Babamın elinde kocaman bir bıçak vardı ve yatak odasına girdi. Annemin yatak odasında olabileceğini düşündüm ve can havliyle arkasından içeri daldım. Bu imkansızdı. Odada kimse yoktu. Acaba rüya mı görüyordum? O sırada sessizce birinin ağladığını duydum. Bu annemdi. Kekeleyerek anne diye seslendim. Annem ağlayarak oğlum saklan dedi. Ses odadaki dolabın içinden geliyordu. Dolabın yanına geldim ve yavaşça kapağı açtığımda şoka girdim. Ölü bir bebek dolabın içinde öylece yatıyordu. Dona kalmıştım. Ne olduğunu anlamak için biraz daha yaklaştım. Bebeğe doğru eğildiğimde bunun gerçekten ölmüş bir bebek olduğunu gördüm. Bebeğin ağlama sesi de bir anda kesildi. Ardından ölü bebek göz kapaklarını açtı ve bembeyaz gözleriyle bana baktı. Ardından dişlerini gösterdi. Korktum ve kapağı kapatıp hızla koşarak oturma odasına kaçtım. Sırtımı duvara verdim. Kesik kesik nefes alarak ağlamaya başladım. Daha önce hiç böyle bir şey yaşamamıştım. Bir süre sonra ayak seslerinin evin içerisindeki tıkırtısını işittim. Ağır adımlar bana doğru yaklaşırken bir yandan da bıçağın duvara sürtüldüğünü fark ettim. Ses yavaş yavaş bana yaklaşıyordu. Bir süre sonra elinde bıçakla babam içeri girdi. Bana bir süre dik dik bakmaya başladı. Korku öylesine vücudumu sarmıştı ki altıma işemeye başladım. Başım delicesine dönüyordu. Babam bıçağı kaldırdı ve üzerime geldiği esnada korkudan yere yığıldım ve bayıldım. Fazla zaman geçmemiş olacak ki gözlerimi açtım.
Hala bayıldığım yerdeydim. Hızla kalktım ve dış kapıya tekrar koştum. Besmele çektim ve elimi anahtara atıp çevirmeye çalıştım. Anahtar şükürler olsun hemen döndü. Kapıyı açtım ve evden dışarı kendimi attım. Hava zifiri karanlıktı. Hızla Cengiz'in barakasına koştum ve camları yumruklayarak uyandırdım. Cengiz kapıya çıktığında ilk fark ettiğim şey gecenin bu saatinde uyumadığıydı. Kendisine durumu anlattım ve beni hocanın evine götürmesini söyledim. Cengiz içeri girmemi ve sakinleşmemi söylese de yakasına yapıştım ve beni götürmesi için ısrar ettim. Vakit kaybetmeden civar köydeki hocanın evine gittik. Hemen bahçeden içeri girip kapısını yumruklamaya başladım. Bir süre sonra hoca kapıyı açtı. Sinirli bir şekilde, "Gecenin bu saatinde siz ne yaptığınızı sanıyorsunuz?" dedi. Hocaya ayaküstü durumu anlattım. Hoca durakladı ve "Cühenna kabilesi sana hüküm vermiş. Ölmeni istiyorlar. Ben sana yardım edemem" deyip kapıyı yüzüme kapattı. Sinirden deliye dönmüştüm. Kapıyı ne kadar çalsam da hoca bir daha açmadı. Ardından Cengiz beni zorla arabaya bindirdi. Tekrar köye yol aldık. Bir süre ilerledikten sonra Cengiz arabayı sağa çekti. Bana baktı ve "Bak kardeşim, senin acı çekmene dayanamıyorum. Ne olur kendine zarar verme. Ben senin her zaman yanındayım. Sana bir akıl vermek istiyorum. Benim halama da böyle bir şey olmuştu. Hoca ona uçurumun kenarına gitmesini ve gökyüzüne bakmasını istedi. Cinler böyle durumlarda kendilerini göklere salar ve insanı rahat bırakırlarmış. Bence git ve gün ağarmadan dene dedi. Ne olursa yapmaya razıydım. Aşıklar Tepesi adını verdiğimiz bir uçurumun yamacına arabayı sürdüm. Araçtan indik ve uçurumun dibine yaklaştık. Cengiz bana sarıldı ve "Lütfen kalbini bozma kardeşim. Olsa da olmasa da ben her zaman yanındayım" dedi. Onunla gurur duyuyordum. Ben de Cengiz'e sarıldım. Bir süre sonra Cengiz arabanın yanına gidip kapıda oturdu ve beni izlemeye başladı. Ufak adımlarla uçurumun dibine yaklaştım. Aşağıya baktığımda bir sürü siyah gölgenin derenin yanında toplandığını fark ettim. Bunlar cinlerdi. Koca bir topluluk dere yanındaki incir ağacının altında geziniyordu. Tıpkı biz insanlar gibi. Daha fazla dayanamadım. Kollarımı göğe açtım. Dolunay tam karşımda parlıyordu. Gözlerimi kapattım ve bekledim. Duyduğum tek şey rüzgar ve dereden akan suyun sesiydi. Hiçbir şey olmuyordu. Birkaç dakika öylece bekledim ve ardından içimden besmele çektim.
O anda ne olduysa aşağıdaki cinler çığlıklar attılar ve kaçışmaya başladılar. Göğsümde bir baskı hissettim ve o anda başım döndü. Sanki bir şey beni uçurumdan aşağı çekti ve aşağıya düştüm. Ne kadar zaman geçti bilmiyorum ama hastaneden taburcu olduğumda ayaklarımı bir daha kullanamayacağımı öğrendim. Ailem beni hüzünle köyüme getirdi. Köye girdiğimde ilk sorduğum şey Hazal oldu. Ailem bir türlü Hazal hakkında konuşmuyor, bilgi vermiyordu. Dayanamadım ve tekerlekli sandalyeyi zorla Hazal'ın evine sürmeyi denedim. Babamlar engel olmaya çalışsa da onları itekledim. En sonunda annem dayanamadı ve ağlayarak önüme geçti. Oğlum, Hazal falan yok, gitti dedi. Anlamıyordum. Anneme sert bir şekilde nasıl yok, kurtulmadı mı diye sordum. Annem hüngür hüngür ağlayarak Cengiz denen şerefsiz oyun yapmış oğlum. Önce kıza cinleri göndermiş. Ardından seni öldürmeleri için cinleri kızdan sana göndermiş. Hocaya para verip sana oyun etmişler. Kız kendine gelince sen kafayı yedin. Cengiz de seni ortadan kaldırmak için uçurumdan düşmeni sağlamış. Sen hastanede hayat mücadelesi verirken kızı babasından istedi ve evlenip köyden gittiler. Biz de senin durumunu düzeltmek için hocalara, hüddamlara para verdik. Üzerindeki musallatı kaldırsınlar diye bütün malımızı sattık. Şükür ki hayattasın. Boş ver artık Hazal'ı dedi ve sarıldı. Bir süre ikimiz de hüngür hüngür ağladık. Ardından eve girdik. Çocukluktan beri sevdiğim kızı kaybetmiştim. Cinlerden kurtulmuştum ama yaşamak istemiyordum. Bu olaydan bir ay sonra annem aynı uçurumdan kendini aşağıya attı. Şimdi karar vermem gereken iki seçenek vardı. Ya annemin yaptığını yapıp annemin peşinden gidecektim ya da yaşarken her gün ölecektim.